iki bin on beşte geldim ben buraya. Mersin'e gittim. Mersin'de yerleştim. İlk geldiğimde dilim yoktu. Öğrenmeye çalıştım. Okula gittim, kurslara gittim. Çok uğraştım, çok zorlandım ama sonunda yani başardım. Amatörde başladım, Mersin'de başladım. Dördüncü amatör mü, beşinci amatör mü? Sonra süper amatöre çıktım. Amatörden ikinci lige gittim. Bu da büyük bir başarı bence. Tarsus İdman Yurdu'nda oynadım. Sonra Adana'ya gittim. Sonra artık devam biliyorsunuz yani. Tarsus'a gitmeden Konyaspor'a gittim. on dokuzda oynadım. İkinci ligde imza attım orada. iki bin on sekizde herhalde. Yabancı olduğum için biraz olmadı. Orada başkan istemedi. Sonra bir daha amatöre döndüm. Bir daha Ballig'e gittim. Ballig'de olmadı. Ben de karar aldım. Amatörde devam edeceğim. Şans gelene kadar. on senede amatörde. yirmi dokuz tane maç oynadım. on altı on beş gol attım. Oradan kendimi gösterdim. Sonra nasip oldu. Tarsus İdman Yurdu bir maç izlemeye geldi. Bu maçtayken iki tane gol attım. Oradan nasip oldu. Ya maçtan sonra görüştüler, ettiler. Sonra ikinci lige gittim direkt amatörden yani. İlk devre en iyi şekilde kapatmaya çalıştım. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Şu an, şu ana kadar beş, beş gol iki asistim var. İkinci devrede daha çok istiyorum. Bu takım gerçekten hak ediyor. Playoff demiyorum. Ya birinci lider olarak hak ediyor. İkinci devre inşallah playoff'tan çıkmaya çalışacağız. İkinci devrede on iki on üç atmaya düşünüyorum. Allah izniyle bu takım daha iyi bir duruma gelecek.